Anladın, kavradın değil mi?
Kavradım kavradım.
Yüzde yüz bir öpüştür abi. Hepsine gir abi. Yüzde yüz abi bak. Karşıya zıpla. Sağ dizinin orada bekle. Az bir şey kazandan e, yüksel. Yüksel kazandan. Ha. Ucunu batır. Kendin elin kazandan çıksın. Mükemmel. Az bir şey tüpün altına dokunayım dur.
Tamam abi.
Az bir şey, fazla değil.
Yok, bunu biraz yaparsam elim alışır.
Zayıf yerlere sar arkadaş. Zayıf yerlere sar arkadaş.
Şöyle.
Yat biraz daha. Dümdüz yat ki şey olsun. Zayıf yerlere sar. Karşıya zıplayalım. Mükemmel. Zayıf yerlere sar. Zayıf yerlere. Orası zayıf değil, ucu zayıf. Karşıya gidersen ucuna sarabilirsin. Karşıya zıpla. Ha? Bak şimdi ucuna gelecek inşallah. Gördün mü?
Tamamdır abi, çözdük bu işi. Şimdi
Tüpü kapat verelim. İki vanayı da kapatalım. İki vanayı da güzel kapatalım. Mükemmel. Kapat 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 kapat. Öbür vanayı da iyi kapat. Kapat abi. Bak hortum çarpıyor. Ha şöyle. Ha. Bakayım bir.
tamam, kapalı.
Dur. Dur. Ha. Tamam.